Arkadaşlar, efsane bir Domalango Swain. Böyle bir şey yok. Item yaklaşık 100k vurdu. Q'muz yetenek hızlı. Çok keyifli, rakiple dalga geçmeli bir Swain. Bu kanala abone olmamış olabilirsin. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Video başlıyor. Ben kaçıyorum. Evet. Q yeteneğin 200 yetenek hızı kazanır. Ne diyorsun?
Güzel abi, erken oyun için gayet tutabilir.
Ama bana dayanmaz.
Çiçeklerden <laughs> alırız belki.
Hadi aldım bunu o zaman. Arkadaşlar, bugün Arda'nın muhtemelen bayılacağı, abi lan niye benle çekmedim bunu diyeceği Domalango Swain'le geldim. Q cooldown'um 2 saniye. Mana veriyor mu Örsler? Can veriyor sadece. Hiç mana vermiyorlar. Oha, Riot mana veren Örs yapın kanka. Set de E yeteneği almış yani, çok dikkat. Salih, çok vuramadığımı seninle paylaşmak isterim.
Abi can gelince eyle hoplatırım, alırız biz canları da.
Tamam, flash'ı koyamadım o tutmuyor diye. Güzel. Benim resim geliyor. Bozdum. Vurdum cana, atak gitmedi. Canın canı bile azaldı ya.
Abi Trundle'a gidelim bence.
Bence de gel. Gel gel. Bize yar olmayacaksa <laughs> kimseye olmasın.
Aa gerçi bende çelik yürek görevi de var.
O zaman gitme gitme sal. Kataya falan gidelim harbiden. Yenileme versin de item ararız. Hadi bakalım. 200 can, 21 büyü direnci. Hangisini alırdın?
200 can alırdım herhalde ya.
Hadi ben de öyle yapayım. Jax de Domalango yapıyor. Jax Domalango yapıyor bizim videoda. Jax 10 var. Lan.
Abi o yapamıyor bu arada.
Niye?
O muhafızın çekici başlamış. Şimdi sattı gördüm ben. Ona gelmeyecek.
Hayda.
O patladı o. <laughs>
Oğlum biz Swain'i Rank 1'den öğrendik kanka. Dalga mı geçiyorsunuz moruk?
Nereye? Kanks. Pacelol'den Swain'i öğrendim diyorum sana. Nasıl durduracaksın beni? Yenemeyecekler ki. Shotgun gibiyiz oğlum. Tak tak. Mana yetiyor biliyor musun? Garip bir şekilde çok yeniliyor. Bak Q 50 mana, saniyede 16 mana yeniliyorum ben şu an. Hiçbir şeyim yok. Hani Q gelene kadar bir daha geliyor. Yine zindelik broşu geldi. Aa, muhtemelen zindelik broşu çekeceğiz arkadaşlar biz. Şöyle başlayalım. Kara delik eldiveni mi alsak Salih'e?
Abi devasa olabilir. <laughs>
Alalım mı? Uğursuz koruma geldi.
Alınabilir ama
Uğursuz koruma okuyor mu?
o da iş yapabilir. Bence hasar alalım ya.
Uğursuz koruma mı? Zindelik broşu mu?
Zindelik vuruş.
Kraliçe, Yıldızlı Gece, Rün oyucu geldi. Rün oyucu.
Rünocu Rünocu.
Son saniye kaptım biliyor musun? Örs alamadım. Arkadaşlar sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlara da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında.
Olsun abi, bu item değer ona. Emin oldu.
Cana vuruyorum. Manaya daha doğrusu. Oğlum. Havada yakalarım. Pace LoL'e selam olsun. Hadi bakayım.
Baksana abi bu el ne kadar olur.
Çüş. 4K vurmuş oğlum.
Abi o böyle vurunca bir şey gidiyor ya pıt pıt böyle havada.
Ha, pıtı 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 oluyor.
O aynen o.
17 büyü nüfuzu. Yani 24 zırhı tek de tercih ederim.
12 büyü nüfuzu. Can mı %110 mu? %110 riskli biraz ya ama bunu seçeceğim. Büyü direnci geldi. Büyü nüfuzuyla. Oğlum çok iyi. 60 yetenek gücü. Dünyanın en verimli örslerini falan yaptık bu arada.
Abi şöyle bir durum var. BC oyun sonu yere indirmeyen BC. <laughs> O sonsuz e, sınırsız e şey gelmiş, temi gelmiş adam.
Ha. Ha. Hallederiz vesaire.
Ama sen ultin açıkken çok da bir olayı yok.
Oğlum Swain ne oluyormuş böyle? Vadide hiç sevmem ama Ariana çok hoşuma gitti şu an. 1000 altın kazanırsın, tüm örslerin bedeli azalır. Kanka örsleri kaça alacağım ben? Oğlum örslerin bedeli 550'ye düştü.
Abi 550. Abi çok iyi.
Dalga mı geçiyorsunuz? Oo, Mundo'yu nasıl keseceğiz bakalım. Tayf kasayım bari. <laughs> Kafasına düştü. Mana dayanmıyor. Oğlum 1100 vuruyor item.
Item şu an bir de stackleniyor.
2100 vurdu. Niye bu kadar çok vurdu bu?
Abi çünkü oyun sonuna kadar stackleniyor bu. Tayf biriktiriyor yani ürün yükü biriktiriyor. O roundun sonuna kadar çok stackli vuruyor sonra.
Ha, 14K vurmuş. Neyse ben ucuz örslerimden bir büyü nüfuzu çekeyim de bir sürü. Zırh büyü direnci ve dayanıklı olalım. ADAP alayım. Çok işime yaramasa da. Yine 25 AP 25 AP'dir diyelim. Zaten örsü ucuz. 20 AP 20 AP'dir diyelim.
Bunlar sıkıntı ya. Bunlar yenerse anca bunlar yener bizi.
Bu gitti.
Bunun ultisi var abi daha.
O da gitti.
Bilmedi ki.
500 gold her tur Earth bedava geliyor bir tane. Eklentilerin güzelliğine bak. Yetenek hızı seçelim. %48'i geçeceğim. 50 üstünü kabul edeceğiz arkadaşlar. Şimdi %200 seçeyim. Zırha geldi. Bak bu Swain'e şakasız diyorum bir %60-70 verimlilik gelirse bu YouTube tarihinin en iyi Swain videosu olacak. Arda evinde ağlayacak sessizce, biliyorsun değil mi? Ben çekemedim bunu diye.
<laughs> Bakalım abi şimdi birincilerle denk geldik.
Biz de birinciyiz.
Hiç ölmemiş.
Biz niye alev almıyoruz pardon?
Abi 5 aslında biz alev almışız. Abi
Oğlum bunlar mı birinciymiş Salih?
abi sen başlamadan bitirdin ki maçı şurada.
Nereye kral? Rünöcü kesiyor. Hiçbir şey yapamaz. Ulti açık gezerim sadece. Rünöcü'ye kestireceğim bunu sadece. Birkaç fantezimden dolayı. Biraz da mentallerini oynayalım. Hani birinci, gerçek birinci burada. Anladın mı? Düz vuruşum 120 vurmasın ya. Bunu seçmeyeceğim. Ben atacağım ben. Altı etme başına %15 boyut %5 can tur başına mıdır?
Abi her tur iki kez birikiyor.
Ha bu tamam. Tamam ben buldum. Zırh büyü direnci eksilteceğim. Örs unuttuk. Örs unuttuk. Neyse sonraki tur alırız. Bunları da yenileceksek silelim zaten.
Abi bunlar bizi yenmişti. İlk bir kez bir tek bunlar öldü.
Oğlum oyunun başında ben de ölürüm. Şimdi kessin hadi kesebiliyorsa. Şimdi kessin, buradayım bak.
Anladın? Bir rizikocu olacaktı da şu Jax'lerden sınırsız gold kasacaktım.
Abi Jax yine itemleri satmış.
Jax deli ya.
<laughs> Bu adam ne yapıyor ya?
Harbi deli olan yani o. 32 verimliliğe geçeceğim arkadaşlar. Daha iyisi gelecek. 22 de geçeceğim. Daha iyisi gelecek biliyorum. Daha iyisi gelecek. 58'i böyle de alırım. Tamam. 58'de 50'nin üstü alınır. 50'nin üstü alınır. Hele 55'in üstü bence havada kapılır. 60-70 ise zaten almayan bir düşünsün ben ne yaptım diye. Şu an 131 büyü nüfuzumuz falan var bu arada.
Dövüşün! Ring daralıyor.
Ben nasıl keseceğim beni? O var mı bir merakın bu işlere mesela? Yok yani. Bence de bıraktı çarı kral. Devam. 17.5 büyü nüfuzunu şöyle kapıyoruz. Mutlak sömürüyü almadım arkadaşlar. Zaten kesemiyorlar. Canım azalmıyor. Yetenek hızı. Yetenek gücü.
Silahı da savaşçı kadar
%200 dediği için bunu seçiyorum. Kritiğim %72. Atak speed'ime bak 1.64. Kayıt atacağım utanmasam. Bak bak. Bak. Bunları evine yollamacı o zaman bu tur.
Evet abi lobi.
Gençler.
Bu tur lobiye yollamacı.
Biz lobiye yollayalım sizi biz artık. Saat de geç oldu. Ultimi kapatma. Kapatma patron. Karanlıktan korkuyorum patron. Gel patron. Öl patron. Aa, yürüyemiyorum. Oğlum ne vuruyor? Rune oyuncu 38K vurmuş. Yok yok. Bunlar cırt. Düşmüyorum ki. Hareketsiz bırakmak beni iyileştirsin hadi bari. Swain gibi olayım. İki tur daha öz. AP. Büyü nüfuzu. 150 büyü nüfuzu 500 AP. Hadi Ryze'i çakalayalım.
Başlayın. Ring daralıyor.
Nerede saklanıyor bu?
Nasıl keseceksin kanka sen benim çara? Oğlum 3800 yazıyor. 4.5. 5. Öldün. Bunu bir eriteceğim şimdi. 1400. 1500.
Kayacıl takımı
52.800 vurmuş item. Kesemeyecekler yani. Sessizce kaybedeceğiniz arkadaşlar maalesef. Yani 30 AP'yi alacağım. 10 büyü nüfuzu almayayım. Burada da yine 25 AP alalım. Zaten tek hızımız çok. Daha mı arttırsam ki iyice ucube oluruz. Swain oğlum sende niye tek item var?
En varlıklı savaş beylerinin ganimetleri.
Dur yazacağım bunu. Örs o kadar çok ki arkadaşlar ya alamıyoruz. Yani 125 iyileştirme gücüm 500. Bir örs daha ya. Ne oldu şimdi? 1000 mi gelecek her tur? 2 tane aldım ben ondan Salih.
Evet abi 1000 gelecek.
Ciddi misin? Malım ben.
Evet, oyun başı gelse daha iyi.
Kazanma challenge deniyorum. Harbiden 1000 gold verdi. Oyun da verdi. Dur ben bu full örs açayım şimdi. AP. 17 büyü nüfuzu kaçmaz. 15'te kaçmaz. Yetenek hızı kaçmaz. 18'e tıkladım bile. %190'ı aldım bile. 18 yetenek hızını tercih edeceğim. 258 oldu. Q'ya bak. Q'nun cooldown'u yarım saniye. E'nin cooldown'u 2 saniye. Kritik vuruşum %100. 294 büyü nüfuzum var. Neden böyle bir karakter var oyunda ve niye bu oynanabiliyor? Canım 5.5K. 37 zırh deşmem var. En işe yaramayan özelliğim muhtemelen. İyi oyunlar beyler. Kayn durumu bir çaksın. Dur Kayn'le biraz oynamak istiyorum ben. Kayn bir fark etsin bir şeylerin yanlış gittiğini. Tek item'ım kessene kanka beni. Hadi lan. Ölmüyorum tek item'la. Adamlara yük vermeyin bari giderken diyor. Bunlara vereceğiz şimdi arkadaşlar bu turu. Hatta çok... Salih 500 daha geldi. Her tur 1500 gold mu gelecek bana şimdi?
Aynen öyle.
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz siz benimle kanka, pardon. Salih param bitmiyor.
Şimdi Reis sana bir sorumuz var. Mokoko mu ölüm mü? Aa eliyor. Eğleneceğiz eğleneceğiz, unutma. Ha. Yanlışlıkla bunu da kesecektim, son anda fark ettim. Şu parayı bir harcayayım arkadaşlar yüksek müsaadenizle. 30 saniye içinde 5000 gold harcamam lazım. <laughs> Yazdığına bak. İki rastgele çekeyim. Yetişemiyorum. 20 büyü nüfuzunu kaçırdım. 20 büyü nüfuzunu kaçırdım acele edeceğim diye. Zaten 404 olmuş. Pardon arkadaşlar, sıkıntı yok. 404 olduğunu ben unuttum.
Ne gerek var?
Bu tur da veriyoruz bu arada değil mi? Elenmiyoruz ha.
Evet. Daha bir turumuz daha var.
Tamam. Oğlum beni niye almıyorsunuz aranıza? Dur dur. Eğlenceli unutma.
Tamam abi. Bir gol alalım da birini keselim en azından. Ha, kesmişiz zaten.
Tamam, ben bunu yolladım. Elen ele. Bu da fark edip alanı ölebilir. <laughs> Tamam. Bir 5K gold daha yiyelim arkadaşlar. Geliyoruz. Bu turu da kazanıp maçı bitireceğiz şimdi. 30 yetenek gücü. %130 oynayacağım artık. Bunlar da büyük değerler. 14 14 ikisinden.
Abi pot al istiyorsan.
%170'e mi oynayayım? Büyü nüfuzunu salıp. Öyle yaptım. Oğlum para çok. Para bitmiyor. Para bir azalsa alacağım.
Savaş ganimetleri ellerinizin altında.
İki rastgele. Yetenek hızı. %140. Pot. İç. Hadi buyurun. Hadi buyurun. Son statlar. 94 zırh deşmem var. %100 kritim var. Yaptığınız ayıp diyor adam. Haklı biliyor musun? Haklı.
Eski şimdi orada bekliyor. Sen ulti basınca şey yapınca. Evet.
Nereye gitti bu? Kaldırsın mı bir daha keseriz.
Abi alan bitince kaybetmeyek. Bu ölmez alanda belki.
Tamam o zaman ben bunu da yolluyorum. Bunları. Evet. Hayvandı bu ya. Bu normal bir şey değildi bu.